Kısaca kendimizi tanıtarak başlayalım. En azından ben tanıtayım. Ben Emre Yıldız. Kendim bildim bileli girişimciyim. Bir dijital ajansım var Londra'da. Türkiye'de tasarım yapıp Londra'da satmaya çalışıyoruz. Hep girişimcilik yaptım. İki tane büyük fail'im var. Şimdi de Octopus'un kurucusuyum. Şu an 10 milyon dolar değerlemedeyiz. 1.2 milyon dolarlık bir fon raise ettik. Turumuzu yeni kapattık. Çok yakın bir zamanda duyuracağız. Ben Octopus'la ilgili bilgileri anlatacağım ama kısa Ömer de kendini anlatsın.
Ben de kendimi anlatayım. Ben biraz kripto tarafından gireyim. 2017'den kriptoya girişliyim. Çok güzel zararlar ettim. Zararlar edince öğrenmek zorunda kaldım.
Olacak. Biz bugün yapacağız biz ya.
Ayıramıyorum.
<laughs>
Oldu mu? Tamam. Çok güzel zararlar ettim. Zararlar edince piyasayı öğrenmek zorunda olduğumu fark ettim. 2017, yani 2018 yılında kendimi bir nadasa bıraktım. Ondan sonra bu işlere giriştim. Trade değil, yani bildiğiniz fenomenler gibi trade yapmıyorum. İşin daha çok teknoloji tarafındayım ve yatırım tarafındayım diyeyim. Şu anda da fotoğrafta gördüğünüz Kolani ile beraber çalışıyorum. Aynı zamanda Kafa Dergisi'nin NFT Kafası projesiyle alakalı çalışmalar yapıyoruz. Haziran ayı gibi koleksiyonu çıkarmayı planlıyoruz. Bu şekilde aynı ve Octopus'la beraber de bazı işleri yürütmeye çalışıyoruz.
Evet. Şimdi ne yaptığımızı anlatacağız aslında. Bu Octopus ekibi, bu da bizim NFT'de çalıştığımız Open Money ekibi. Şimdi biz niye bunu Octopus diyoruz? Diğerlerinden ne farkımız var? Digital Signage'de bir kategori var. Digital Signage kategorisi aslında insanlara bir ekran satmayı hedefleyen bir kategori. Yani sizin bir mağazanız var, buraya bir ekran koymak istiyorsunuz. Size sadece bu ekranı satmayı hedefleyen kategori. Ama biz Octopus olarak kimin hangi ekranı satın aldığı umurumuzda değil. Biz o ekranı en verimli şekilde kullanabilmeleri için bir SaaS yazılım geliştiriyoruz. Bu ekranların yönetilmesi, bu ekranlardaki contentin ölçülmesi, bu ekranların en verimli şekilde kullanılması gibi. Tabii bu çok basit bir yazılım aslında. Hani çok büyük bir alameti farikamız yok ama şöyle söyleyeyim. Biz bu işe başladığımızda herkes bize diyordu ki ya bu iş endüstriyel ekransız olmaz. Yani bir bilgisayar alınacak, bir yayın bilgisayarı alınacak, bir software lisans lazım, bir antivirüs yazılımı lazım. Bu da yetmiyor. TeamViewer gibi, AnyDesk gibi uzaktan bağlanılacak bir yazılım daha lazım. Ve tüm bu yazılımların içerisinde boğulan da bir kreatif ekip var. Yani birisi bir content'i yapıyor, bu content'i uzaktaki bir ekrana gönderecek. Şimdi durum şöyle çalışıyor. O mağazaya mail atıyor. Oradaki adam onu download ediyor. Onu bir flash diske koyuyor. Flash diski televizyona takıyor. Her sabah kumandadan televizyonu açıyor ve o videoyu loopluyor. Şimdi mesela bu salonun içinde de galeri gezeceksiniz. Bir sürü televizyon var. Hepsinin arkasında flash disk var. Şimdi adamın ekrana koyduğu NFT Belki milyon dolar ama arkasında bir tane 30 TL'lik flash disk var. Birisi gelip flash diski sökse ekranın bir anlamı yok. Biz buradan çıkarmak istiyoruz konuyu. Böyle olduğunda da ya bu iş endüstriyel ekransız olmaz diye bir defans vardı. Biz aslında bu sözü duyduktan sonra 2 sene önce ofisin duvarına kocaman yazdık Feel Like a Tesla diye. Dedi ki nasılsa konvansiyonel motor reddedilip elektrikli motorla bir araba yapılabiliyorsa biz de mevcut endüstriyel ekran kategorisini reddedip herhangi bir ekranla bir signage işi yapılabileceğini iddia ediyoruz dedik. Şu an globalde 200 noktadayız. Bu gördüğünüz ülkelerde bir Türk yazılımı çalışıyor. Bizle beraber ürün kullanılıyor. Şimdi bizim 10 milyon dolar değerlemeye gelmemizi sağlayan iş aslında bu yaptığımız iş. Buradan da NFT'ye geçiyor olacağız. O yüzden böyle bunu anlatmak istiyorum. Şimdi bu bütün ekranlarda da bir ölçüm yok. Çok ciddi bir problem. Yani bir content'e kimin kaç saniye baktığı datası globalde tutulmuyor. Siz bir ekranın önüne geliyorsunuz. O ekranda bir etkileşime geçtiniz mi onu anlayamıyoruz. Kaç saniye baktınız, kaç dakika baktınız anlamıyoruz. Octopus ekranın üzerine bir kamera takıyor. Ve ekrana bakan kişinin bakma sıklığını ölçüyor. Yani örneğin buradaki gibi kırmızı Converse, %50 discount, kırmızı layoutlu bir content'e genç kadınlar 25.14 saniye bakmış. Ama orta yaşlı kadınlar 1.31 saniye bakmış. Şimdi biz bu creative datayı merchandiser ekibiyle paylaşıyoruz. Diyoruz ki bak bu lokasyonda orta yaşlı kadınları etkilemek istiyorsan %50 discount yazma, yarısı bedava yaz. Bunun gibi datalar veriyoruz. Sonra burada bir deep learning yapıyoruz. Octopus'un bir yapay zekası çalışıyor. Sonra mağazalardaki ekranlar bakana özel contentler oluşturmaya başlıyorlar. Şöyle anlatırsam çok daha hızlı olacak. Örneğin siz bir AVM'desiniz ve Nalburiye reyonuna yürüyorsunuz. Octopus'un 3 motoru çalışıyor. Bir ekrana kim baktı? Diyor ki genç kadın Nalburiye reyonuna yürüyor. Birinci işimiz bu. İkinci işimiz yazar kasaya koşuyoruz, web sitesine koşuyoruz, stoğa koşuyoruz. Diyoruz ki genç kadının bu mağazada ilgilenebileceği best offer, best price nedir? Yani bu lokasyonda satılabilecek en iyi ürün ve en iyi teklif nedir? Bunu çağırıyoruz. Üçüncü Octopus yapay zekası da diyor ki bu lokasyonda genç kadınlar en fazla hangi tasarım layout'una bakmıştı? Yani siz mağazada gezerken, AVM'de gezerken sizin yaşınız, cinsiyetinize özel hazırlanmış best price, best offer'ları saniyenin onda üçünde size özel bir tasarımla görüyorsunuz. Biz şu an bunu yapan globaldeki tek startup'ız. Bu yüzden de fatura keseli 9. ayımızda 10 milyon dolar değerlemeye geldik. Şimdi bu işi yapmak zor tabii. Bu videoyu da koymak istedim sunum için. Bu bizim ofisimizde çalışan bir ekran. Ofisimize gelenlerin, daha önce gelenlerin bakma sıklığına göre yapay zeka tarafından hazırlanan bir markanın posterleri. Burada görüntü işleme çok zor. Biz başka bir Türk startup'ı olan, onlar da 8 milyon dolar değerlemedeler. Cognitive'den hizmet alıyorduk. Bu da bir ilk, iki Türk startup'ı olarak birbirimize ortak olduk. Onlar Estonya'da head ofisleri, bizim Londra'da head ofisimiz. İki uluslararası Türk startup ortak olarak işlerimizi yürütüyoruz.
Şimdi bir de bir grafik de koydum. Hani nasıl ölçüyorsunuz bunu? Bu bir ekranın örneği. Ekrana bakan 42.638 kişi varmış. 40.370'i erkek bu ekrana bakanların. Biraz erkek ağırlıklı bir mağaza. 2268'i ise kadın. Şimdi kaç saniye baktılar, satın alma indeksi ve şöyle şeyler de yapıyoruz mesela. Herkes 3 saniye bakmış ama bugün 10 kişi 40 saniye üstünde bakmış ve 9 ürün satılmış. O zaman diyoruz ki bu tasarıma 40 saniye üzerinde bakanlar satın alma eğiliminde. Kreatif ekibe de bir satın alma indeksi gönderiyoruz. Başka bir gün bu ürün satılmazsa. Şimdi NFT'ye geliyoruz ve çok konuştum, özür dilerim. Ömer abiyle devam ediyor olacağız bundan sonra. Yatırım sonrasında 3 feature açıyoruz aslında biz. Bunlardan birisi bu ekranlar üzerinden NFT sergilemek, NFT satmak. Şimdi onu anlatacağız. Diğeri bu ekranlar üzerinden ödeme almak. Bir Octopus cüzdanı yapıyoruz. Ekranlardaki ürünleri QR okutup satın alabileceksiniz. Üçüncü de bu ekranların bir reklam ağına dönüşmesini sağlamak. NFT'de ne yapıyoruz aslında? Geçen sene burada Contemporary'de başladı bizim maceramız. Onun da videosunu koydum. Fırat Neziroğlu'yla tanışmıştık. Onun da burada Ana Royal Galerisi'nde bir eseri var. Rönesans Kızı eseri. Fırat NFT dünyasına girdiğini söyleyince ya bunu fiziken ne olacak bilmiyorum dedi. Benim eserlerim dokuma. İnsanlar gelip eserimi izliyorlar. Ama bu şimdi NFT nasıl olacak? Biz dedik ya bir ekrana koyup sergileyebiliriz. Şu yan salonda gördükleriniz gibi. Sonra konu bizim için farklı bir yere gitti. Biz bir problem fark ettik. Aslında burada Ömer abi sözü verebilirim. Yani bu problem geleneksel sanatçılar ve geleneksel galeriler için <clears throat> NFT dünyası bir problem. Buyurun abi, nasıl bir problem bu?
Yani orada fiziksel ürünle NFT'yi nasıl birleştirecekleri hususunda işte bir problem var. Yani içeride işte bizim de gezerken gördüğümüz gibi bir flash bellekle bunu yapıyoruz. Ama NFT dediğimiz şey aslında unique bir şey. Yani flash bellekle taşınamaması lazım aslında. Biz de dedik ki biz bunları smart contract'ta işleyebilir miyiz? Yani fiziksel bir eseri tamam dijitalleştirdik. Bunun satışını gerçekleştireceğiz ama aynı zamanda bu ekranla da bir olması lazım. Yani ekranın da kodunun bu kontratın içerisinde olması lazım. Görüştük işte developerlarımızla, bunu yapabiliyoruz.
Evet.
Bunun sonucunda ne yaptık? Ekranı mint ettiğimiz NFT ile yani ekranı da mint ettik diyeyim basit, yani tekniğe girmeden. Ekranı da NFT'ye mint ettik. Ekran tamamen o NFT ile birleşmiş oldu. Bu şekilde de hem fiziksel eseri hem ekranı aslında satılabilir hale getirmiş olduk.
Evet. İki kişinin ihtiyacı var buna. Bir galerilerin, <clears throat> galeriler içeride bir NFT zone yapmak istiyorlar. Yani ben bu NFT eseri nasıl sergileyeceğim? Bir tane televizyon satın alıyor. Bir flash diske de bir JPEG ya da MPEG atıyor. Bütün galeriyi gezdiğinizde göreceksiniz. Hiçbir şey, yani flash disk. Biz OpenSea'ya gidip 18 Ethereum olan bir NFT'yi sağ tıklayıp save as deyip bir flash diske atıp evimize koyabiliriz. Şimdi sanat eserinin Bu kadar sanat camiasının içinde sanat eseriyle ilgili ukalalık yapmak istemem ama hani unique olması, hani biricik olması önemli. Biz o yüzden bir smart kontrat yazıyoruz. Şimdi bu yaptığımız iş şuna yarıyor. Aslında şu haritada çok rahat size anlatıyor olacağız. Şimdi bir sanat eseri var.
Hı hı.
Unique bir eser. Bir yerde de bir NFT eseri var. Biz diyoruz ki NFT eseriniz markette dursun. OpenSea'de, Rareble'da, Kaloa'da. Şimdi Kaloa ile bir şey yapıyoruz.
Hı hı.
Ömer abi orada da bize verecek bilgi.
Şimdi aynı zamanda da bunu dijitalde de tabii ki onaylayabiliyor olmamız lazım. Yani evet, ekranla kilitlendi ama dijitalde dolaşırken ekran olup olmadığını nasıl algılayabiliriz? İşte en çok bildiğiniz NFT marketplace'ler arasında işte OpenSea, Kalao veya Solana ağında Magic Eden gibi marketplace'lerle görüşüyoruz. Birçoğuyla sözel olarak anlaştık diyebilirim. Octopus olarak yani hem fiziksel hem dijital olarak eseri alabileceğinizi gösteren bir badge'imiz olacak. Octopus Badge diye. Bunu OpenSea'de Octopus'un badge'ini gördüğünüz zaman veya örnek veriyorum Kalao'da OpenSea'nin badge'ini gördüğünüz zaman bu NFT eserin hem fiziksel hali var hem de dijital hali var.
Evet.
Bunu anlamış oluyoruz ve fiziksel halini istiyorsanız işte adresinize kargolanıyor ya da şeyleri anlatabiliyor muyuz?
Aynen.
Bu Insider mıydı orası? <laughs>
Şurayı anlatayım, sonra ona geçelim. Eyvallah. Yani şöyle bir durum var şimdi. Mesela bir dijital eseri bir ekrana koyarken biz şu işi yapıyoruz. Ekrana bir yazılım yüklüyoruz. Bunun adı Octopus App. Octopus App televizyonun MAC adresini alıyor. Her bir dijital eserin bir MAC adresi var. Yani unique'tir aslında. Her birimizin cep telefonu e-mail numarası olması gibi. Bütün Android cihazlar ya da XYZ, internete bağlanan her cihazın bir MAC adresi var. Octopus bu MAC adresini alıyor. Bir Octopus Software lisans ID'si var. Unique olarak o ekrana verilmiş. Bunların ikisini mintleyip NFT yapıyoruz. Ve bunları bir smart kontratta tutuyoruz. Diğer tarafta da markette olan NFT eseri alıyoruz. Octopus'un televizyonun MAC adresi ve Octopus ID'si ile yarattığı NFT ile marketteki NFT'yi mintleyip yeni bir NFT yazıyoruz. Bu NFT sayesinde evinize götüreceğiniz ekran dünyada bir tane oluyor. Dolayısıyla biz şunu yapıyoruz. Bir sanatçıya diyoruz ki hocam senin eserin OpenSea'de, okey, galeride bunu nasıl sergileyeceksin? 500 TL'lik bir televizyona 3 TL'lik bir flash disk takarak. Eserin çok kıymetli, orada 18 Ethereum'a satıyorsun, 50 Ethereum'a satıyorsun, milyon dolara satılıyor. Ama günün sonunda bunu birisi aldığında bu cüzdanda. Yani birine göstermek istiyorsam eseri ben yan yana oturup Ömer abi bak bende bu var demem lazım ya da laptopu açmam lazım. Biz de diyoruz ki abi ekranı da biz mintleyebiliriz. Ekran da bir tane olabilir ve evine götürüp ekranı aslında şunu diyebilirsin. Bu ekranda dünyada bir tane. Tam olarak bu işi yapıyoruz. İşte Fırat'la başladık. Fırat bizim ilk sanatçımız ve ilk işimiz aslında geçen sene Contemporary İstanbul'daydı. Rönesans Kızı ve Fütüristik Şehzade ile çıkmıştık. Şimdi Fırat'la beraber 13 ülke geziyor eserler. 13 ülkede dünyada ilk defa fiziki bir NFT geziyor. Yani bir ekran geziyor. Bu ekran bir tane. Unique bir ekran.
Onların örneklerini görüyorsunuz aslında. İşte Kraliçe Elizabeth işi var, Rönesans kızı eşleri var, Fütüristik Şehzade var. Hatta Fütüristik Şehzade'nin NFT'si bir video. Biz fiziki eserin arkasına da bir ekran koyarak aslında videoyu da yani şöyle diyoruz, Fırat'la bunu konuşacağız, inside bir bilgi bu da gerçekten ama biz onun ilmek ilmek dokuduğu bir eseri bir piksel piksel dijitale aktarıyoruz aslında. Aramızda böyle bir bağ var. O adam ilmek ilmek dokuyor, bu ekranların hepsi de piksel piksel. Şunu da göstereyim, sonra şu badge kısmına geçeceğiz. İşte geçen sene yine aynı mekandaydı sanırım. Anna Royal Galeri. Oradaki bizim iki eserimiz, o gördüğünüz çerçeveli ekran dünyada bir tane. Yani MAC adresiyle blockchain tabanına yazılmış, kimsenin değiştiremeyeceği bir ekran. Burada soru şu olabilir, ekranıma zarar gelirse ne olabilir? Sadece eser sahibi, sadece ekran mintini bozup, o yetki sadece eser sahibinde, ekran mintini bozup yeni bir MAC adresiyle yeni bir ekran mintleyebilir. Şimdi NFT kafası ne yapıyor? Kalua ne yapıyor? Octopus nerede? Yine Ömer abiye dönelim.
Biraz tabii piyasayı anlamak için ve aramızdaki ilişkiyi anlamak için Kalao, AVAX ağı üzerinde çalışan bir NFT marketplace'i. Çok inovatif işler yapıyorlar. Şöyle ki yani çok fazla biliyorsunuz bu aralar Metaverse, Multiverse bir şeyler konuşuluyor. Kalao kendi sistemi üzerinde yine blockchain tabanlı çalışacak şekliyle bir plaza yapıyor diyelim Metaverse'te. Yani içinde sergi alanları, dükkanların olduğu ve işte 3 VR gözlüklerle gezebileceğiniz bir sitadel diye isimlendirdiği bir yapı inşa ediyor. Mayıs ayının sonunda açılıyor olacak. Burada ister bir sergi düzenleyin, ister dükkan kurun, ister oyununuzu koyun oradan oraya geçiş yapsınlar gibi bir NFT marketplace'i. Bu dünyada ilk olacak bu yaptığı işle beraber Kalao. NFT kafası olarak çok kısaca NFT kafası nedir ondan bahsedeyim. NFT kafası Kafa Dergisi'nin yaptığı bir NFT koleksiyonu, bir proje.
Şunlar.
Tamam, o sonra bir önceki, evet tamam.
Geri geleceğim. Aynen.
Kafa Dergisi'nin biliyorsunuz yani gerçekten bir koleksiyoner kitlesi var kapaklarıyla alakalı. Kafa Dergisi'nin kendi içerisinde de hem yazarlar olsun hem sanatçılar olsun çok güzel bir kitlesi var. Dediler ki biz NFT camiasında nasıl faydalı olabiliriz? Topluluğumuzla beraber yani hem kripto tarafında güzel bir topluluk oluşturabilir miyiz? Hem de kendi topluluğumuza kriptoyu öğretebilir miyiz? Nedir bu işler diye baktıklarında dedik ki zaten bizim kapaklarımız koleksiyon olarak tutuluyor. Biz bunu NFT'leştirelim. NFT'lerimizle beraber bir topluluk oluşturalım. Bu toplulukla beraber de NFT camiasında güzel işlere imza atalım dediğimiz bir projemiz var. Bu projeyle beraber de Octopus'la bir çalışma yapmış olduk. Daha projemiz çıkmadı ama evet bu.
Şu mu yoksa bir ilerisi mi? Tamam.
Cem Yılmaz'ın bizim son Kafa Dergisi'nin kapağı Cem Yılmaz'ın Erşen Kuneri karakteriydi. Dedik ki biz bunu NFT olarak Cem Yılmaz Bey'e hediye edelim. NFT'mizi ürettik. Ama dedik ki yani biz bunu fiziki olarak da şey yapmalıyız, yani hediye etmeliyiz.
Evet.
Octopus işte bize orada ekran desteğini sağlamış oldu.
Şöyle onu da gösterelim mi?
Yani ha evet, NFT bu.
Şu.
Bu arada çerçeve de o.
Evet, çerçeve de gerçek çerçeve bu arada.
Yani gerçek çerçeve o.
Gerçekten fiziken eser öyle ve inşallah Cem Bey'in evinde sergilenmek üzere gitti.
Sergileniyor şu anda.
<laughs> Evet, sergileniyor.
<laughs> Cem Yılmaz'ın hem NFT'sini hem fiziki NFT'sini demin anlattığımız modelle, yani tek bir unique ekran olacak şekilde mintledik. Kendisine de hediye ettik. Böyle yani şeyden sonra, Fırat Bey'den sonra ikinci çalışmayı Cem Yılmaz'la yapmış olduk.
Evet, Türkiye'de ikinci iş. Şurayı anlatabiliriz belki. Yani NFT'nin oluşabilmesi için bir creator'a ihtiyaç var. Yani bunun birinin bu NFT'yi yaratmış olması lazım, tasarlamış olması lazım bu camiada. İki, bunu birisi sahip oluyor. Siz bir NFT markete girdiğinizde de iki badge görüyorsunuz. Bir badge creator, bu işi yapan kişi, owner da şu an sahip olan kişi. Şimdi biz tüm dünyada olmayan bir şeyi ekliyoruz Kaloa ile aslında. Ya orada Ömerlerin bize açtığı kanal çok kıymetli. Yani bize güvenip bizi o hatta almaları çok kıymetli. Şimdi üçüncü bir badge ekleniyor. Ya bunu iddialı söylüyoruz. Şu an hiçbir NFT markette yok.
Evet.
Üçüncü badge Octopus badge'i. Eğer bir NFT eserde Creator, Owner ve Octopus badge'ini gördüyseniz bu eser bir galeride ya da bir sanatseverin evinde fiziken var demek. Bir ekranın içerisinde. Biz bunu ilk defa başlatıyoruz. İşte ilk Fırat'la başlamıştı. Bu bizim için bir demo gibiydi. Cem Yılmaz'a hediye edilenle de NFT kafasıyla birleştirdiğimiz bir işte aslında onların eserlerinin fiziki halleri olacak. Bunun bir şeyi değiştireceğini ümit ediyoruz. Yani biz gerçekten NFT dünyasıyla galeriler ve sanatçıların bakış açısını değiştiren bir şeyler bulma yolunda ilerliyoruz. Yoldayken öğreniyoruz tabii ki. Bir sürü şey geliyor. Bunun mintlenmesi, bunun smart kontratının yazılması, aynı eserin mesela şöyle şeyler çalışıyoruz. Siz Almanya'dasınız ve New York'taki bir galerideki bir eseri satın aldınız. Size şu hakkı veriyor sanatçı, smart kontratı bunu yazıyor. Diyor ki NFT eseri aldım, benim cüzdanıma geçti. Bu zaten değiştirilemez. Ben bunu satın almayı yaptıktan sonra. Fiziki eseri de istersen diyor evine gönderebiliriz. Aynı bir sanat eseri almak gibi. Ama diyor istersen bırak galeride, senin adına biz galeride satmaya devam edelim. Yani siz bir galeriyi gezerken OpenSea, Rabble'da gezer gibi aslında ekranlarda NFT eserleri göreceksiniz. Ekranlardaki QR'ı okutup satın aldığınızda o ekran da sizin olacak.
Ekranın köşesinde de owner badge'i sürekli değişiyor olacak. Bugün Emre yazıyorsa o galeriyi gezerken Ömer aldıysa Ömer yazacak ya da onun ID'si yazacak. Bu şu an için yapılan bir şey değil.
Bunun bir üzerinde durmak lazım. Çünkü yani kripto tarafından biraz da yatırımcı olarak da aslında bakmak istiyorum konuya. Yani ben aslında daha uç örnek vereyim. Sen Almanya dedin. Yozgat'ta oturan birisi olarak gidip Londra'daki galeride ben aslında fiziki bir eseri alabileceğim. Eğer ki yatırımcıysam da diyeceğim ki galeriye fiziki olarak ben bu eseri istemiyorum. Eser sergilenmeye devam etsin. İşte fiyatını güncelleyelim. Yani Yozgat'ta oturaraktan Londra'daki galerinin NFT zonunda benim aslında eserim sergileniyor olacak. Yani çok güzel bir bakış açısı bu.
Bizim buradaki amacımız da bir eseri almak için bir galeriye gitmek, bir galeri gezme kısmı var. Galerilerin durumu şöyle oluyor ya, insanların gezmesi lazım burayı. Ama bu adamlar NFT'ye geçtiğinde, yani X galeri NFT zone yaptığında birinin onun galerisini gelip gezmesine gerek yok. Böyle bir durum ortaya çıkıyor. Çünkü OpenSea'ya girip o galerinin slash o galerinin adını yazdı, bütün eserlerini görüyor. Biz böylelikle iki problemi de çözmek istiyoruz. Bir, galerilerin footfall'u devam etsin. İnsanlar New York'taki NFT galerisini gezsin ve şunu bilsin. Bu ekran bir tane, unique. Nasıl ki burada herhangi bir sanatçının bir eserini gördüğümüzdeki heyecanımız gibi. Çünkü o ekranın arkasında bir flash disk olduğunu biliyor olmak o eseri 18 Ethereum verme vibe'ını düşürüyor bizce. Ya şurada var işte, arkasına hemen şöyle kafanızı uzatın, bir tane flash disk mavi ışığı yanıp sönüyor. Sökseniz ekran siyah olacak. Bunu yapamasını istiyoruz. Biraz derdimiz bu aslında.
Evet, uzanıp baktı bu arada.
Evet, uzanıp her ekran hastalık oldu. Ekranın arkasına gidip bakıyorum. Bizim anlatacaklarımız bunlar. Bir şey sormak isterseniz eğer seve seve cevaplamak isteriz bunu nasıl yaptığımızla ilgili. Ama bizim için sunum bitti zaten, ileride alamıyorum. Buyurun. Benim üzerime bu arada inanılmaz toz yağdı. Böyle kar.
Merhaba.
Sis yapacağız demiştik, kar yağdırarak.
Evet.
Süpersin.
Kuş olmadığına şükredin, onu da yaşadık.
<laughs> Kuş iddialı.
Nil benim adım. Burada da 2 gündür moderasyonu yapıyorum. Son 1,5-2 senede de NFT'lerle ciddi anlamda ilgilenen bir insanım. Güzel bir şeyi tanımlamışsınız. Koleksiyonerin kafasında biraz daha bunun oturması için evet bir fizikseli tutuyor olma ihtiyacı. Bunu ben de böyle en başından beridir nasıl çözerizi hep kafamda çözüyorum. Çünkü düşünüyordum fakat şeyi nasıl ensure ediyoruz? Okey, ben sanatçıyım, siz aldınız. Ben sanatçı dürüst bir insan olarak size gönderdim. Siz Ömer Bey'e sattınız, siz göndermediniz fiziksel ekranı.
Hı hı. Evet.
Bunu orada aslında merkezi bir sistem hala kontrolünü yapıyor, Octopus, değil mi?
Evet.
Evet.
Hadi hadi Emre göndermedin diye.
Biz evet, göndermediyse ekranı kilitleriz mesela. Siyah yaparız ve o MAC adresteki minti bozarız. Fiziki eseri yeni alan kişinin MAC adresiyle, yani sahip olan istediği ekranı mintleyebilir. Böyle bir hakkı var.
Dolayısıyla siz NFT markette satın aldınız ve sizin cüzdanınızda sizin şu hakkınız var. NFT'nin mintini bozamazsınız. Ama ekranını, MAC adresini, minti tekrar yaratabilirsiniz.
Metadata'dan değişmiyor yani. Siz ekrana bir şey yolluyorsunuz.
Evet. Evet.
Okey, çok teşekkürler.
Metadata'dan da değişiyor. Metadata'yı da açabiliyoruz.
Yok aslında onu ayırıyoruz, tekrar birleştiriyoruz.
Bir önünü açıyoruz. Tamam. Evet. Doğru. Buyursunlar.
Craft sistemi gibi.
Merhaba, Sarp ben yeniden. Benim şöyle bir sorum var. Farz edelim ki işte şimdi 4K bir televizyon aldım ya da eseri 4K gösteren bir cihazım var sizin sayenizde aldığım. Daha sonra ertesi sene şurada mesela var LG OLED 8K çıktı. Hop ona geçmek istedim. Mint'i bozup ona geçiyorum.
Evet.
Her seferinde Octopus'a para mı veriyorum bunu yapmak için?
Hı hı.
Hayır tabii ki.
Yok. Basit bir sistem, sadece aslında iki tık yapıyorsunuz, o ona geçmiş oluyor gibi düşünebiliriz.
Evet. Yeni MAC adresini mintliyorsunuz. Ben bu minti bozdum diyorsun. Yeni MAC adresi ekrana yükledin. Zaten şöyle oluyor. O ekrana yüklemen için o ekrana bir Octopus app'i indiriyorsun. App'i indirdiğinde sana ekranda bir QR kod ve bir ID numarası veriliyor. O ID numarasına kim sahip olursa o ekrana o sahip oluyor aslında teknik olarak. Sen o ID numarasıyla işte Octopus'un paneline geliyorsun. Minti boz ya da yeni mintle dediğinde son kullanıcı için aslında orayı da anlatabiliriz. Yani son kullanıcı nasıl kendisi yapıyor?
Yani
Yani hiç sanatçı olmadığını düşün. Şöyle bir hizmet de var. Senin bir NFT eserin var OpenSea'de. Kendinin yani satın aldın. X, Y, Z hiç çok büyük bir sanatçı falan değil. Evinde bunu mintleyip göstermek istiyorsun. Bunun için de şöyle bir şey yapıyoruz. Panele girdiğinde Mint NFT diye bir tuş var. Buna basıyorsun. Ekranın ID'sini yazdırıyoruz sana. Biz gidip ekranın MAC adresini alıyoruz. Ekranın internete bağlı olmak koşuluyla. Sonra OpenSea'deki ID'ni yazıyorsun. Cüzdanını bağlıyorsun. Biz ikisini mintleyip ekrana content'i basıyoruz. Bir daha o ekrandan çıkamazsın, değiştiremezsin.
evet.
Ta ki sen panelden yine kendi cüzdanınla login olup bu minti boz diyene kadar, o craft'ı boz diyene kadar. Dolayısıyla istediğin kadar ekran mintini, craft'ını bozup yeni ekranda yazabilirsin.
Ekranı da kilitliyoruz yani. Gerçekten o uniqueliği sağlamak için.
Evet, o ekranı kimse kapatamaz, açamaz. Yani fişini çekebilir ancak. Hani kumandadan geri çıkayım, ATV'yi açayım, bir Netflix izleyeyim yapamaz. Ekranlar mintleniyor gerçekten.
Peki bu durumda Octopus'un revenue mekanizması nedir? Yani siz bu işlemin hangi faslında ya da sanatçıdan mı komisyon alarak ilerliyorsunuz?
Onu şöyle yapalım.
<laughs> White paper yayınlandığında evet orada görüyor olacaksınız.
White paper'ımız yayınlandığı zaman.
<laughs> Okay. Başka sorusu olan var mı?
Teşekkür ediyoruz dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız
Evet, çok teşekkür
Çok teşekkür
için bu sabah.
ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
ederiz.
Sağ olun.